Müslüm Baba.
Düz devam edin.
Ay ay. Aşıksın. Aşıksın aşık.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de Kamyon Simulator 18 oyununu oynayacağız arkadaşlar. Neden 18? Cidden 2018 yılında çektiğimiz bir videoydu. Abim kamyon şoförü olmuştu. En başta radyo falan açılmamıştı ama sonlarda hani radyoda açılmış güzel şarkılar, Müslüm Baba olsun, İbrahim Tatlıses olsun. Yolculuk sarmıştı, güzeldi. Videoyu sonuna kadar izlerseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Senden de bayağı iyi bir kamyon şoförü oluyor yani.
Evet, güzel kamyon şoförlüğü yaptık ama trafik ışıklarında sıkıntılar olduğundan dolayı bayağı bir dertlenmişiz. Arkadaşlar artık yeni versiyonlarını da çekeceğiz. Kamyon oyunlarının Euro Truck çekeriz, başka şeyler çekeriz. Artık yeni serilerle sizlerle beraber olacağız. Önce bir nostalji olan videolarımızı bir atalım dedik sizlere. Ondan sonra da güzel, keyifli videolarla birlikte olacağız.
Aynen öyle. O zaman videoya geçiyoruz.
Hepinize merhabalar. Ben Ruhi Çenet benzeri HD kanalından Furkan. Bugün sizlerle beraber Kamyon Simulator 18 oyununu oynayacağız arkadaşlar. Oyunumuza başlıyoruz. Çalıştırdık tırımızı. Şuradan kasayı alalım hemen. Geri vitesi alalım. Kasamızı aldık.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Radyomuzu da açalım arkadaşlar.
Sola dönün.
Radyoyu açamadık. Bir dakika, sıkıntı oldu. Evet. Yavaş yavaş kardeşim, yavaş. Doblacı biraz şeyli oldu. İçinden oynayalım. Aynen. Şimdi radyomuzu açalım. <laughs> Radyo açılmıyor. Aranıyor.
Dinlediniz mi? Radyo 7 uygulamasını akıllı
Değiştirelim. Başka bir şey açalım. Şeyde bir radyoda sıkıntı var herhalde. Çekmiyor radyo herhalde. Nasıl bir şarkı şeyi anlamadım. Radyoyu kapatıp yeniden açayım. Aranıp duruyor. Radyo çekmiyor. Nasıl bir sollama bu? Nasıl bir sollama bu? Çarpıyordun az daha. Sakin ol ya.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza. İstanbul Ankara bir saat, sana sevgim 24 saat.
Yol çalışması varmış. Az daha gidiyorduk. Nasıl bir şey bir insan tabela koyar önden ya. Radyoda bir açılmadı. Nasıl bir radyo? Bozuk mudur nedir anlamadım ben. Müzik aranıyor. Hala müzik sesi gelmiyor. Neyse, radyosuz gidiyoruz. Farları da yakalım biraz. Hava karardı.
Sen evimde güzel bir eş, ben gişelerde çilekeş.
Heh. Şarkı sesi geldi, geri gitti. Benzin fiyatları da iyice pahalandı zaten. Benzinimiz az kalmış, alalım. Evet, depoyu dolduruyoruz arkadaşlar. Benzinimizi alıyoruz. Evet, benzinimizi aldık arkadaşlar. İyi günler kardeşim. Geç. Heh. Evet, bir müzik bulduk. Hele şükür. Ama iyi müzik değil. Tam kamyoncu şeyine yakışmıyor bu müzik. Olsun, hiç yoktan dinleyelim. Yağmur yağıyor. Silecekleri çalıştıralım arkadaşlar. Şöyle Müslüm Baba falan gelse güzel bir şarkı dinlesek. Yeşil ışıkmış. Tamam.
Düz devam edin.
Yeah yeah. Müslüm Baba dedik, rap çıktı. Müslüm Baba'yı bulamadık ya. Bitti mi? Yanlış yere girdik demin arkadaşlar. O yüzden sıkıntı oldu. Sinyali sola doğru verelim. Evet. Evet, teslimatımız yapıldı arkadaşlar. Şuraya yavaşça giriyoruz. Bir edemedik park ya. Nasıl bir kamyoncuyuz biz? Dur. Vitesi geriye çekek. Evet. Biraz geç oldu teslimat süresi. Paramızı da aldık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bakalım. Daha sonra arkadaşlar 180 milyara falan güzel bir tır alırız. Evet. Tırımızı çalıştıralım. Radyomuzu hemen açalım. İnşallah bu sefer Müslüm Baba gelir. Kameramızı hemen direksiyon moduna geçirelim.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Radyo hala aranıyor arkadaşlar.
Dinlediniz mi? Radyo 7
Evet.
Sola dönün.
uygulamasını akıllı telefonlarınıza ücretsiz anında indirebilirsiniz.
Bu sefer açıldı radyo. İbrahim Baba'yı dinliyoruz. İbrahim Tatlıses dinliyoruz. Müslüm Gürses'i bekledik.
Düz devam edin.
Aşıksın. Aşıksın aşık.
Sağa dönün.
Kırmızı ışıkta duruyoruz arkadaşlar. Biz kuralları asla ve asla ihmal etmeyiz.
A few moments later.
2,000 years later.
İstanbul Ankara bir saat, sana sevgim 24 saat.
2 hours later.
De kabahat.
Kırmızı ışık bayağı sürdü. Nasıl bir kırmızı ışıkmış bu da, hadi ya. Yanmadı ışık be, hadi. Allah Allah. Nasıl bir kırmızı ışık bu ya? Evet. Hadi dayı ya. Nasıl bir ışık? Lamba bozuk herhalde ya.
12 seconds later.
Geçelim ya. 2 saat bekleyip duruyoruz.
Düz devam edin.
Ay ay.
Bir tatlı tebessüm vuslata bedeldir.
Radyo bazı yerlerde çekmiyor arkadaşlar. Bir sıkıntı oluyor.
Gözlerin, gözlerin, gözlerin hayat verir.
Gözlerim, gözlerim, ay, gözlerim.
Aşkın ise eceldir. İnan sevgili sana.
Wi-Fi 10.40. Yavaşça şöyle arkadaşlar. Polis var şurada. Eksi 500 şey yazdı. Orada durmadık. Polis arabasına şey yaptık, ceza yedik. Evet arkadaşlar, İstanbul Bolu Havalimanı, Samsun. Samsun Havalimanı'na gideceğiz galiba. İstanbul Havalimanı da var. Evet, gişelere geldik arkadaşlar. Gişelerden geçeceğiz. Hangisinden geçiyoruz? Orada araba şu ortadan geçeceğiz galiba. OGS burası galiba. Hı. Radyoda bir sıkıntı var zaten. Bu radyo çalışmıyor. Bozuk mu? Arada bir çıkıyor şarkılar. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Benzinimiz var galiba ya. Daha az önce aldık.
Bilinmez neleri bitirir Bir zaman aşkı bir hatıradır maziden kalan.
Dayı biraz hızlı git dayı. Sağ istikameti kapatmışsın.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter.
Biraz daha hızlı git. Hatıram yeter. Hatıram yeter. Yağmur yağacak gibi, hava karardı iyice.
Bilinmez nelinmez neleri bitirir zaman. Aşkı bir hatıradır maziden kalan.
Hatıram yeter. Hatıram yeter.
Bir gün gitsen bile hatıran.
<laughs> Yeter. Orada bir küçük kaza yaşadık arkadaşlar. Dönelim. Evet. <laughs> Tır devrildi. Kaza. Geri geldik. Biraz hasar aldık arkadaşlar. Radyoda bir sıkıntı var. Sesini biraz, şarkının sesi. Damar FM'deyiz arkadaşlar. Damar FM dinliyoruz. Hava iyice bozdu zaten. Arabada. Neymiş? Araba BMW 520 dizel. Vay. BMW Audi yan yana. Arka arkaya. Şu dayı zaten, bu dayı yüzünden kaza yaptım. Bak korna çalıyoruz yine şey yapmıyor. Şu önü kap. Bak sağ istikameti kapatın. Ne sinyal verek de şuradan geçeyim. Dayı ne yapıyorsun dayı? Dayı! Şşş! Dayı! Camlarda filmde hiçbir şey gözükmüyor. Dayı orayı kapatmış yol. Otele geldik arkadaşlar. İstanbul Bolu yolu üzerinden ilerliyoruz. Yol biraz uzun. 34 kilometre var. Sabah anca varırız yola. Tırcılık zor arkadaşlar. Dediğim gibi. O da ortayı kapatmış, sağdan sola. Orta yolu kapatmış. Müslüm Baba. Evet. Şimdi dinlenme tesisleri var arkadaşlar.
Bu benim meselem, derin mesele. Ezelden ebede giden meselem. Bu benim meselem, derin mesele. Ezelden ebede giden meselem. Hatırım çiğnendi, kalbim kırıldı. Ömrümün derdidir benim meselem.
Evet, sabah oldu. Gişelere geldik.
Hatırım çiğnendi, ömrümün derdidir benim meselem.
OGS'den gireceğiz yavaşça. Hangisiydi? Şu galiba.
Mesele,
Mesela
alın yazım gibi mesele, kırık sazım gibi mesele.
aç.
İki gözüm gibi mesele.
Hiç araba da yok. Boş yollar. Sabah erken çıktık ya.
Gökyüzü mesele, mesele.
Mesele. 13 kilometre kaldı. İstanbul Bolu Samsun Havalimanı az kaldı arkadaşlar.
Düz devam edin.
Dur, kırmızı ışık. Şuradan U dönüşü yapacağız herhalde. Yok. Kırmızı ışık.
A few moments later.
Zamanımız da az kaldı. Geçelim mi? Ama para o zaman gidiyor. Geçelim ya. Zamanımız az kaldı. Yetişemeyeceğiz. Eksi 50 daha gitti. Kırmızı ışıklarda bir sıkıntı var.
Düz devam edin.
Bir ona geçiyor, bir ona geçiyor şarkıda. Danalar da var arkadaşlar orada. Evet. Ceza da yedik. Kırmızı ışıklarda falan. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.